Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX videosu çekiyoruz. Evet, girelim arkadaşlar. Ben zaten şey yapmadan önce buradaydım. Videoya başlamak istedim burada. Bu arada arkadaşlar çekiliş var. Haberiniz olsun. Şöyle ayıcık veriyorum. Çekiliş bunlar. Bu neşeli ayıcık. Ben Neşem diye koydum adını. Huysuz ayıcık. Güneşi ayıcık. Paylaşımcı ayıcık. Work of the Heart ayıcı. Ben rengarenk koydum ve buna da uykum diye koydum ama bu da uyku ayıcı. Böyle çekiliş var bu ayıcıklarda ve şunlarda da çekiliş var arkadaşlar. İnek, kapibara, eşek, timsah, domuz, çilek ayıcık, dalmaçlıya, tavşan, güvercin, beyaz köpek balığı, puk, granül, şeker su aygırı. Bunlar, bu petlerin hepsinde çekiliş var. Yorumlara yazabilirsiniz hangisini istiyorsanız. Ben şu anda paylaşımcı ayıcığımı çıkartacağım. Hiç paylaşımcı ayıcığımı çıkartmadım. Minik. Şöyle kucağımıza alalım. Elif diye biri benimle sadık dost takas etmek istiyor. Kabul edelim. Bu da kabul et, sadık dost takas etmek istiyor. Evet. Sırlar ayıcığı verdi. Biz de ona merhaba diyelim. Merhaba. Diyeyim ki hangi sadık dostu istiyorsun? Paylaşımcı ayıcık. Onaylayacak mı? Onayladı. Ben de onaylayayım. Ama arkadaşlar hani bize yapıyorlar ya. Bize mesela ayıcık veriyorlar. Biz ona bir şeyler falan veriyoruz. Sonra onlar reddediyor ve ben de reddediyorum. Ayıcıklarımı yapamam maalesef. Bunlar çünkü size özel. Gene sadık dost takas etmek istiyor ama hayır. Kusura bakma. Şu enfekte de bu arada benim arkadaşım ev hayvanlarını kaybetmiş galiba. Canlı yayın yapıyorum diyor. Canlı yayın yapıyormuş. Dur. Biz de diyelim ki video oyunu. Şöyle tamam diyelim. Öf, ayıcık mı istiyorsun ya? Sonra ayıcın ama ben sana paylaşımcı ayıcımı veremem ki. Ah, onayla o zaman. Reddet tabii ki de. Üf, ben sana ayıcımı vermek istemiyorum. Bu arkadaşlara özel bir ayıcık. Kız istediğin kadar kız. Ay bıçak çıkarttı.
Hayır. Yeter. Şöyle diyelim ki benimle dans etmek ister misin? Nerede o? Şöyle yazalım. Benimle şarjım da 10 kalmış neyse. Benimle dans etmek ister misin? Şöyle dans ediyoruz arkadaşlar. Bu da dans ediyor. <laughs> Ama şu anda dansın sırası değil. <laughs> Sak dostlar takas edemem seninle. Takıldı arkadaşlar ya. Benim çıkmam lazım buradan. Sürekli benimle yani sadık dost takas etmek istiyor. Taktı paylaşımcı ayıcığa. Zeynep. Dur bunu ayıcığımızı çıkartalım da görsün arkadaşlar. Neşemi çıkartacağım. Yani neşeli ayıcığımı. Canım koymuş adını. O da Vakfut ayıcığını. Hı, çıktı çok şükür. Ay yanlış bastım. Hı. Şu bakalım. Turuncu oyundaydı az önce çıkmış arkadaşlar. Zümra oyundaydı çıkmış. Sara benim de arkadaşım olmak istiyor. Acaba benim videomu izliyor da benimle mi arkadaş olmak istiyor? Kabul edeyim mi arkadaşlar? Kabul ettim. Artık sen de benim arkadaşımsın. Benim burada 12 tane arkadaşım var arkadaşlar. 1, 2, bu Özgüç TV bu arada arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu enfekte ile sana aynı yerde. Onun yanına gitmeyeceğim çünkü az önceki gıcık kızdan nefret ediyorum çünkü onların yanında. Lili. Sadık dostu çok garip. Arkadaşlar bu arada en yüksek puan toplamışım. 151. Enfekte sen mi geldin? Yok gelmedi galiba arkadaşlar. 2'de 1 enfekte online falan diyor. Aa çıkmış o yüzden. Dedi. Ha, sadece Sara var arkadaşlar. Sara ile işte enfekte aynı yerdeydi. O zaman arkadaşlar bir robota girelim. Ayıcığımızı yormayalım ya. Kucağımıza alalım. Sende sultan papağanın var. Enfekte tekrar oyuna girdi galiba. Şu tavuğu da yakalayalım. İlk öyle iki olsun. Seni koymak zorundayım. Evet arkadaşlar tekrardan girdi ama şu anda hiç dost falan takas edemeyeceğim.
Burada da müzik çalıyor. Girdik. Hemen burada oluyor nedense. Şuna gireceğiz arkadaşlar. Bu yarış çok güzel. Gel. Seni kucağıma alamıyorum. Evet. Deniz, Cemre, Nisanur, Damla diye biri burada. 8. Arkadaşlar şu anda ben 11. seviyedeyim ve 12 mi 11 mi tam olarak bilmiyorum ve Ahenk. Geçen bir şey yapmıştım arkadaşlar. Çok beğenildi. Bir saniye. Öyle bir şey yaptım ki çok beğenildi arkadaşlar. Bu yüzden o kıyafeti tekrar yapacağım. Ay bu saçı yapmıyorduk pardon. Yanlış saçı yaptım. Bu saçı yapacağım. Ve boyatacağım saçımı. Burada. Saçımı boyatacağım. Tabii ki de bu renge boyatacağım arkadaşlar. Şimdi tenimizi de değiştirelim. Ten nerede? Ten rengimiz nerede? Şurada arkadaşlar. Hemen saçın yanındaymış da biz göremedik. Acaba arkadaşlar bebek mi olsam? Bebek olsam beni daha çok mu beğenirler? Bir bebek olayım ya. Hiç bebek olmadım burada. Şöyle gözlüğe gidelim. Gözlük takalım bir. Biraz havalı olalım. Şu gözlüğü takacağım tabii ki. Nasıl arkadaşlar? Hı. Şimdi de şapka mı taksak? Şapkalar nerede? Burada. Bakalım ne var şapka olarak. Güzel bir şey yoksa şey yapacağım. Bakayım bu. Güzel oldu. Prenses gibi olduk. <laughs> Şuradan bir de şu pembe küpeleri takacağım. Bu pembe küpeler çok şık. Arkadaşlar ben vazgeçtim. Boyumu değiştireceğim. Çünkü benim küpemi falan görsünler. Şuradan şöyle. Hı. Zıplıyoruz arkadaşlar. Ay büyümek çok da çok farklı oldu sanki. Bir şey değişik geldi. Başka ne yapalım? Şu ayakkabıların oradaydı galiba. Evet şu ayakkabıların oradan şu eldiveni alacağım. Bu eldiven çok seviliyor çünkü. Bakalım başka neler var. Başka güzel bir şey yok. Tamam. Şu neymiş merak ettim. Ha bu değişik bir eldiven. Şu anda ben çok tarz oldum galiba. <laughs> Yani siz de yorumları yazın güzel oldu mu? Hop.
Ama bu normal bu şey olmuş yani bu çok fazla ahenk olmamış. Ben böyle oldum. Sıra bendeymiş. Şöyle kalp koyalım. Deniz. Bu da bebek olmuştu. Buna kaç puan versem ahenki pek uyumlu olmamış. Sadece yüzüyle şeyini beğendim o kadar. Diğerlerini hiç beğenmedim. Aynen yapamamış arkadaşlar zaten. Cemre. Bu çok güzel olmuş. Buna sadece şey üstünü beğenmedim. Aslında üstü güzelmiş. Aynen ayakkabısını beğenmedim. Bir puan kırıyorum. Diğerlerini çok beğendim. Çok güzeldi. Nisanur geliyor. Nisanur bir puan tabii ki de hiçbirini beğenmedim. Sadece saçı birazcık güzel. O kadar. Yani ben bunun saçını beğeniyorum bu kıyafetin. Bu zaten benden kopya çekti arkadaşlar. Bu çok güzel olmuş ama benden kopya çektiği için bir puan kırıyorum buna da. Benden kopya çektiği için o da. Zannetti ki ben o üstü giyineceğim ama ben onu giydim. Yani ben farklı yaptım. Bakalım kaçıncı olacağız. Kesin birinci olamam da. Görelim bakalım. Arkadaşlar 11 puan kazanmışım ve birinci olmuşum. Bak bu 4 puan kazanmış. Ben Nisan'ı zaten hiç beğenmedim. 1 puan vermiştim ben galiba. Evet. Buna ben 2 puan vermiştim. Saçıyla üstüne Deniz'e. Kendim zaten şey. Şu yanımdaki gitti. Bu Cemre'ye de ayakkabısını beğenmiştim. 1 puan kırmıştım. Şu ne tıklarsak sadece bunları alabiliyorum. Ama bunların ikisine de para vermeyeceğim. 730 TL kazandık. Arkadaşlar büyüdü. Böyle. Bunlara spor yaptırabiliyoruz ama hiç şu anda spor yaptırmayacağım. Beni oyuna davet etmiş. Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar Zümra oyuna girmiş ve beni davet etmiş. Ben oyunda olduğunu bilmiyordum. Geldim ya. Sürpriz. Ay ne oldu arkadaşlar? Hiçbir şey anlamadım.
Evet. Heh, şimdi gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar Zümra'nın yanına. Hı, geldik. Ne oldu? Nereye gidiyor bu? Biz de gittik. Üf, yeter. Hı. Çok çağırdım. Arkadaşlar onları önceden basmış. Ben çoktan geldim. Seninle bir tatlı dost takas edelim o zaman. Hayır. Bir merhaba diyelim. Sihirli yarasa. Bunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Bunu kandıracağım arkadaşlar. Şu rengarengimde uykumu vereceğim. Reddet tabii ki de. Ben sana onları verir miyim? Hiç kusura bakma. Hı hı. Sihirli yarasa ne ya? Çok kötü oldu sihir. Hiç sevmiyorum sihirli yarasayı. Arkadaşlar bu arada Zümra'nınki binek. Bakın bindi. Benimki daha binek değil. Şöyle bırakayım. Ay ne oldu? Şöyle bunu koyalım. Sürpriz. Hı? Ay bin dedim ya. Arkadaşlar şey ve bu plak var. Bir de bunda neşeli ayıcık var. Plak verdi. Plaka hiçbir şey vermeyeceğim. Hatta dur. Zümra'yı kandıracağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar ben de bu arada bunları tabii ki de Zümra'ya vereceğim. Size vereceğim. Çekiliş var tabii ki de. Şimdi onaylayalım. Kesin onaylayacak var ya. Onayladık. Üf, yeter. Mavi kirpisi bile var arkadaşlar. <laughs> Pembe uzaylı bulup. Az önce sende mor yok muydu ya da yeşil? Kafam karıştırdı. Onayla. Şey arkadaşlar bu arada bu çekilişmiş. Üf, yeter ya. <laughs> Kafamı karıştırdın. Hayır.
Şöyle hangisini çıkartalım? Şu Neşem'i çıkartacağım. Üstümde de uyumlu arkadaşlar. Bakın biz ikiz olduk. Neşem'le. Ayıcığımla biz ikiz olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle Zümra'ya da diyelim de video oyunu diye. Video oyunu. Bakalım ne diyecek merak ettim. Sonra kapatacağım. Ben de. O da video oyunuymuş. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kenara geçelim. Size doğru döneyim. Evet arkadaşlar. Zümra ile birlikte videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada dediğim gibi çekiliş var. Sizlere de vereceğim bu ayıcıktan. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu küçük ayıcık için bir abone olup like de atarsınız artık. Hadi görüşürüz. Öptüm.